Arkadaşlar merhaba. Bugün benim adım Elif Eylül. Kardeşimin adı
İkra.
İkra Nisan. Bugün sizlerle birlikte birbirinden farklı altı tane yapboz yapacağız. dört tanesi Elsa'lı, iki tanesi tatlı tatlı hayvanlarla dolu resimler.
Evet.
Kardeşim İkra bu resimde bu iki resmi, ben ve ben de bunları yapacağım.
Bu, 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 bu ben, bu ben, bu ben.
Bakalım. Arkadaşlar bu arada doğru yapan, yani şuradan bakacaksınız siz. Bu en doğrusunu yapan, en çok benzettiğiniz kazanacak bugün. Burada bizim yirmi dörtlü, otuz beşli, elli dörtlü ve yetmişli parçalarımız var. Bir de altılı, on ikili iki tane de hayvanımız var.
Abla ben iki tane seçtim ama.
Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar bugün size yapbozlarımız nasıl olduğunu göstereceğiz. Ama birkaç tanesi kaybettik. Bunu, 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 bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu. Hemen
Arkadaşlar kaybettiğimiz parçaları siz de kaybetmeyin. Size varsa lütfen siz yapın. Yani biz şimdi kaybettik diye yapamıyoruz ama gerekirse siz yapın çünkü yapbozunuzun parçası kaybolursa bile yapabilirsiniz. O yapboz parçasını bulabilirsiniz. Bulunca da yapabilirsiniz. Kaybedin, bulursanız onu düzeltirsiniz. Mesela biz bu yapbozun parçalarını yeni kaybettik.
sonra bulduk ama birkaç tanesini.
Hı hı. Arkadaşlar bu sefer sırada ben bunu, kardeşim İkra da bunu yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Bunu kim yapacak? Bunu
Başlıyoruz.
Yapboz parçalarımızdan. Ay. Arkadaşlar bugün ablam devam ediyor. Ablam çok, benimki çok az. Ben ben bitirdim ama biliyor musunuz ben hepsini bitirdim. Hangisi ona aynısı olmuş? Arkadaşlar bugün ben bunu yapacağım. Bir tane daha var.
Arkadaşlar geliyorum. Heh. Şimdi bunları böyle koyacağım. Arkadaşlar bazı şeyleri kaybettik yapbozları çünkü oynayamazsınız. Biz şimdi o, o kaybettik diye oynayamıyoruz.
Arkadaşlar şu an sonuncuya geçiyoruz. Hmm. Hmm. Ve son yapbozumuzu da yapacağız. Ama bakın sakın sıkılmayın. Bu oyun sabır gerektiren bir oyun. Ya, sabırlı olun.
Ben burada yapalım. Arkadaşlar benim yapbozum bitti, ablam daha bitmedi. Çünkü ablam daha çok. O, ablam daha zor yapabiliyor. Ben şimdi daha başlamaya süre kaptım. Hmm. Hmm. Hangisi sence benziyor öbürlerine?
Ar- arkadaşlar bugünkü şeyimiz bitti, yapbozlarımız. Ama bir dahaki videolarımızda da sizlerle bir sürü eğlenceli şey yapacağız. Bizim bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Şimdi sıra ay, aşk arkadaşlar ve yorumlara yazın. Hoşçakalın. Sıra bende. Merhabalar. Bay bay.
Bay bay.